Bu videoda üretim uygulaması içerisinde iş merkezlerinin tanımını ele alalım. İş merkezi kullanımınıza bağlı olarak bir kat olabilir, departman olabilir, bölüm olabilir ya da bir üretim tezgahı olabilir. Bir tane örneğini birlikte yapalım. Üretim uygulamasına giriş yapıyorum. Ana veri, iş merkezlerinin yolunu izleyip oluştur diyorum. İş merkezi adı kısmında bu iş merkezinize bir isim veriyoruz. Ben montaj iş merkezi dedim örnek olması açısından. Bu boyama iş merkezi olabilir, kesimhane iş merkezi olabilir gibi belli başlı iş merkezleri isimleri verebilirsiniz. Alternatif bir iş merkezi de tanımlayabilirsiniz ya da takip için bir kod numarası atayabilirsiniz ihtiyacınıza bağlı olarak. Çalışma saatlerinde sistemin standartında belli başlı programlar gelmektedir. Buradaki saatlere ek olarak siz de kendiniz bir iş programı oluşturup tanımlayabilirsiniz. Üretim bilgisi bölümünde zaman verimliliği ve kapasite gibi belli başlı hedeflediğiniz oranları ve değerleri girebilirsiniz. Maliyetlendirme bilgisi önemlidir. İş merkezlerine bağlı olarak operasyonlar bulunur. Her operasyon iş merkezine bağlı olduğu için bu operasyon içerisinde harcanan toplam süreye karşılık gelen maliyeti burada tanımlayacağınız maliyet üzerinden hesaplar. Buraya şirket para biriminde belli bir maliyet tutarı giriyorsunuz. Saat başına atıyorum 60 TL dedim. Ve bu şu anlama geliyor. Montaj iş merkezinde harcadığınız, operasyon bazında harcadığınız toplam sürenin saat karşılığındaki maliyeti buradaki değerdir. Örnek vermek gerekirse benim bir üretimim var. Bir tane ürünü üretiyorum. Ve bu ürünü üretirken montaj iş merkezine bağlı iki operasyon kullanıyorum. Bir tanesi montaj operasyonu, bir tanesi de paketleme operasyonu olsun. Her iki operasyonda montaj iş merkezine bağlı olduğunu varsayalım. Montaj operasyonunda toplam 2 saat harcadım. Ve bir sonraki aşamada da yani paketleme operasyonunda da yine 1 saat harcadım. Totalde 3 saat harcadım. Bu üretimde benim operasyon maliyetim 3 saat. 3 saatin karşılığı da saati 60 TL'den 60, 120, 180 TL olarak o üretim emrinin maliyetlerini yansıtacaktır. Bu sadece operasyon maliyetidir. Diğer yarı mamul, ham madde ya da ekstra maliyetleri diğer parametreler üzerinden çekecektir. Üretim öncesinde herhangi bir hazırlık süreniz varsa buraya bunu varsayılan olarak girişini yapabilirsiniz. Yine aynı şekilde üretim sonrasında yine varsayılan bir vakit kaybınız varsa üretimin toplanması gibi yine buraya ön tanımlı olarak yazabilirsiniz. Açıklama bölümünde de yine iş merkezinizle ilgili herhangi bir açıklama yapabilirsiniz. Yukarıdaki smart butonlardan bu iş merkeziyle ilgili hedeflenen Değerleri takip edebilirsiniz ya da kayıp saatlerinizi takip edebilirsiniz. Kısacası iş merkezi performansını izleyebilirsiniz.